Aç bakayım ağzını. Çok güzel yaparım ben bunu. Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş Gülperi anne. Elinize kolunuza sağlık.
Var. Bir tane daha.
Hayatımda yediğim en güzel dolma.
Bir tane daha vereceğim. Oğluma. Aç bakayım ağzını oğlum. Oh, oh, oh. Aman, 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 aman. <laughs> Bak İsmail, bu son çocuğu. Al bakayım bunu da. Hah.
Yalnız bunu tezenenin zarif ellerinden deneyimlemek isterim.
Ulan! Ay, ay, ay ne bağırıyorsun Bozkır, aklımı aldın ya.
Ya sen bunu zengin sanıyorsun değil mi Gülperi? Ya bütün paraya Şevkat el koymuş. Yani bu zibidi avucunu yalayacak.
Aa!
Ya şimdi kollarımı sıvayabilir miyim?
Sıva sıva. Sen hiç zahmet etme.
Bir dakika, bir dakika. Şevkat paraları çaldıysa İsmail'in günahı ne ya?
Oo say say bitmez kızım. Ben şimdi saydıracağım, sen de say. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi ben buraya. Şimdi ben. Şimdi böyle.
Müzayede salonu burada. Ah burada. Ah, gel. Şevkat! Ne yapıyorsun?
Oğlum siz ne arıyorsunuz lan burada?
Geldik mi ya? Oo maşallah takım elbise de çok yakışmış. Kaça aldın? Hangi parayla acaba?
Oğlum Cuma, bana bak seni burada kum torbası yaparım. Sabaha kadar dinlene dinlene döverim akıllı ola.
Şevo, oğlum ortam çok kıyaktan.
Bana bak kızlar da çok güzel ya.
<clears throat> Oğlum artık şu bileti bul lan.
Oğlum tamam bulacağız lan. Elbet çıkacak bir yerden.
Şevkat, ne olursun bul şunu artık bak. Rüyalarıma girmeye başladı. Sinirim bozuldu. O ağzım başım ayrı oynuyor yani.
Ya oğlum sanki ben almışım gibi. Tamam diyorum bulacağız. Kes uzatma. Geçin oturun şöyle ses çıkartmayın.
Oturalım be ya. Gel.
Bu arada katılmanıza çok sevindim Esin Hanım. Açılışı sizin heykelinizle yapacağız.
Öyle mi?
Ayrıca heykelinize bayıldım. Ben bile satın alabilirim onu.
Çok teşekkürler. Bunu sizden duymak çok kıymetli. O kadar merak ediyorum ki heykeli kim alacak, ne kadar paha biçilecek. Umarım faydası dokunur. Aa merhaba.
Ne haber?
İyidir, hoş geldin.
Sevgili konuklarımız, Uçuk Kaçık Sanat Vakfımızın Kimsesiz Çocuklar yararına düzenlediği müzayedeye katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim.
Babam yetişemedi ya.
Ya merak etme gelir. Trafiğe takılmıştır.
Değerli sanatçımız Esin Uçar'ın Saklı Servet isimli heykelini açık arttırmaya sunmadan önce münadi olarak görev alma ricamızı kırmayarak bizi onurlandıran Sayın Cevdet Uçar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sevgili dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Sevgili kızım Esin, bana bu onuru yaşattığın için sana çok teşekkür ederim. Bayanlar baylar, açık artırmamız başlıyor. Saklı Servet adlı heykelin açılış fiyatı bin lira. Buyurun.
Başlayayım. Ay.
Evet.
bin yüz T L.
bin yüz dendi.
bin beş yüz.
bin beş yüz.
iki bin lira.
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz.
üç bin.
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz.
dört bin.
dört bin.
dört bin iki yüz elli.
dört bin iki yüz elli.
dört bin beş yüz.
dört bin beş yüz.
beş bin. beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz.
beş bin altı yüz.
beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. Evet, yok mu artıran? beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. Satıyorum. Satıyorum. Sat.
on bin.
on bin.
Eyle bile.
Zengin çocuğu tabii.
Baba parasını ben de basarım.
on bin dendi. Buyurun. Yok mu artıran? on bin. on bin. Satıyorum bir. Satıyorum iki. Sat.
on bir bin.
on bir bin. On bir bin dendi.
on iki bin. on üç bin.
on dört bin.
On dört bin.
on beş bin.
On beş bin. Yok mu arttıran? On beş bin. Satıyorum.
Agalar, bizim bütün bilet parasını galiba bu dandirik heykele verecek bu be.
Satıyorum. Sat.
yirmi bin.
yirmi bin.
yirmi bir bin.
yirmi iki bin.
yirmi üç bin.
yirmi üç bin.
yirmi dört bin.
yirmi dört bin.
yirmi beş bin.
yirmi beş bin. yirmi beş bin. Yok mu arttıran? yirmi beş bin. Satıyorum.
Satma! Satma!
Tutma lan artıran!
Satıyorum.
Artırın lan.
Sat.
otuz bin.
otuz bin.
Oh, sat. Ver gitsin.
Sat.
Ver gitsin.
Sat. Satıyorum.
Ver, sat. Ver, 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 ver.
Sattım.
Ne?
Bravo! Bravo sazanım benim. Oh, otuz bin lira. Hayırlı olsun.
Oğlum soytarı mısın lan sen?
Senin gibi aynalı sazan olmaktan iyidir. Ayrıca babanın parası da niye bu kadar üzülüyorsun ki?
Şevkat.
Yalnız sabrım taşmaya başladı artık ha.
Öyle mi? Tam zamanı koçum. Gel bakayım.
Paramparça olmuş ya.
Bilet heykelin içinden çıktı be.
Ne? Gördünüz mü? Bir de beni suçluyordunuz.
E suçlayacağız tabii be ya. Evde bir çanta dolusu para vardı. Onlar ne ayak bakalım?
Oğlum o filmcilerin kamyonundan düşen sahte para onlar.
Peki lüks araba?
Ve o da Esin'in yeni arabasıydı.
Ee, neyse Cuma. Ee, Şevkat, bilet bulunduğuna göre bunu bir daha kaybetmeyelim.
Onu ben alayım da bende kalsın ya.
Kardeşim ortalık karambol. Ben alayım onu, ne olur ne olmaz.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Ben dinleyin, iki çift lafım var. Şimdi bu bilet bu heykelin içine nasıl girdi benim hiçbir fikrim yok.
Vallahi tam olarak ben de bilemiyorum.
Ama belli ki bu işte bir keramet var. Şimdi bu heykelin adı neydi?
Saklı Servet.
Saklı Servet. Heykelin adı Saklı Servet ve milyonluk bilet o heykelin içinden çıkıyor. E şimdi bu heykelin parası kimsesiz çocuklara bağışlanacağına göre, e bilet de heykelin içinde olduğuna göre...
Oraya mı vereceğiz la parayı?
Yok. Kimsesiz çocuklara vereceğiz.
Nasıl yani?
Öyle. He muhtar efendi. Hadi bakalım her şeye bir izah getiriyordum, buna da getir.
Evet evet çok özel bir hikmet var ama ben çözemem.
Arkadaşlar, biz dün neysek bugün de oyuz. Ama siz şu bilet için bana yapmadığınızı bırakmadınız lan. Bu da ne demek oluyor? Demek ki para sizi bozuyormuş abi. Bu kadar basit, daha elinize geçmeden dingildemeye başladınız. Demek yarın öbür gün para elinize geçtiğinde ne yapacaktınız Allah bilir. Neyse. Ben bu biletteki kendime olan hisseyi kimsesiz çocuklara bağışlıyorum. Durun durun, ben burada, ben burada şov yap. Bir sakin, ben burada şov yapmıyorum. Ben burada şov yapmıyorum. Çok ciddi bir şeyden bahsediyorum. Ben zaten zenginim lan. Benim dostlarım var oğlum. Benim mahallem var. Benim kral gibi hayatım var. Benden zengini yok. O yüzden siz de ya bu biletteki hakkınızı bağışlarsınız ya da bu paraları çekip çatır çatır yer. Ondan sonra da yüzüme nasıl bakacağınızı düşünürsünüz. Karar sizin.
Bağışlıyorum lan ben de.
Ben de bağışlıyorum, ne yapayım?
Hey.
Ee,
Niko, haydi.
Ama eh, Şevkat tabii ki ben de mahallenin muhtarı olarak bağışlıyorum.
Evet. Bizim mahalleye de bu yakışır zaten değil mi Üzeyir?
Bağışlıyorum ben de, ne yapayım?
Evet beyler. Var mı arttıran?
Cuma.
Şimdi, şimdi o, o, o zaman...
Cuma.
Tamam ya. İşte ben de başlıyorum.
Helal lan sana. İşte biz buyuz oğlum, işte biz buyuz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Al kız. Üç milyon bizim mahalleden. Güle güle harcasın yavrular. Gördün mü lan değnek? Babanın otuz bin lirasını alıyordun. Bak biz üç milyonu verdik, nasıl eğleniyoruz? Farkı var. Cuma tut şunu da kaldırak la.
Yapışmaz mı acaba? Daha iyi ya. İki tane sanat eserimiz oldu işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.